Milliyet nokta com nokta tr'den herkese mutlu bayramlar diliyoruz. Yanımda MasterChef'in şampiyonlarından Eren Kaşıkçı var.
Eyvallah.
Merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Biz iyiyiz. Gayet keyifli. Devam.
Çok mutluyuz bugün burada olduğumuz için.
Eyvallah. Biz de aynı şekilde.
Ee, tekrar teşekkür ediyoruz konuk aldığınız için bizi.
Rica ederim. Ne demek.
Ee, bugün ne yapacağız? Çok merakla bekliyorum ben çünkü.
Bugün tam mevsimi güzel bir kereviz çorbası yapacağız. Onun arkasından güzel bir elbasan tava. Onun arkasından güzel bir yancı pilav ve damla sakızlı muhallebili günü bitireceğiz.
Oo, harika. O zaman bir an önce başlayalım derim.
Eyvallah, başlayalım.
Şimdi ben o arada tabii sorularımı da soracağım çünkü merak ettiğim şeyler de var. Elbasan tavayla e, aslında başlayacağım. Hikayesini merak ediyorum çünkü.
Elbasan tava mesleğe ilk başladığım yıllarda her Ramazan ayında otelde yaptığımız bir yemekti. Oradan bende de alışkanlık var. Devamlı süregelen bir şey. Her Ramazan ayında iftarda elbasan tava bizde mevcuttur.
Harika.
Şimdi soğanlarla başlayacağız.
Bizi izleyenlere de buradan güzel bir alternatif yemek olacak Ramazan sofraları için.
Süper.
Bayram senin için ne ifade ediyor Eren? Yani sen böyle bayram denilince aklına gelen böyle ilk görüntü hangisi?
Bayramda benim aklıma ilk gelen şey bayramın bir gün öncesi Arife günü hem Ramazan ve hem Kurban Bayramı'nda rahmetli babaannemle beraber çörek yapardık. Tokat çöreği. O bir gün önceden pişerdi. Fırında devamlı sıcak kalırdı. Sonra biz o fırına keşkek atardık ve bayram sabahı keşkek yerdik Tokat'ta.
Oo, harika. Peki sence bir bayram sofrasının olmazsa olmaz yemeği nedir?
Çorba.
Çorba.
Tabii.
Fark eder mi? Ne çorbası mesela?
Biz kelle severiz mesela.
Hmm.
Tabii.
Soğanlarımızı da attık.
Aynen. Soğanlar kavrulurken ben elbasanın yoğurdunu hazırlayayım.
Senin mutfak maceran nasıl başladı Eren? Nasıl oldu yani yemeğe ilgin?
Bu hikaye, bu hikaye Edremit'te başladı bizim. Şimdi Edremit'te çok bomba bir pazartesi pazarı vardı. Biz ilkokulda devamlı anneyle beraber o pazardan alışveriş yapardık. Annenin şeylerini taşırdım ben. İşte aldığı ürünlerini. Bir de şeyde yani Körfez çok güzel bir coğrafya olduğu için her köyden, her bölgeden farklı farklı ürünler gelirdi mesela. Havran'dan farklı bir ürün, Burhaniye'den farklı bir ürün. O ilkokul beşte karar verdim. Dedim ki şef olacağım. Sonra yolculuğum başladı.
O arada da bir perde yakma hikayesi var galiba. Onu da duydum. Nasıl oldu o?
Aynen.
İlkokulda mı oldu?
O, o da ilkokul beşte oldu. Annemle babam evde yokken normal yumurta falan yapıyordum. İşleri büyüteyim dedim. Şey yapayım dedim. Bir hamur işi yapayım dedim. Elektrikli bir ocaktan perdeyi yaktım, tülü yaktım. Ama çok şükür bir şey olmadı.
İdolüm dediğin biri var mı mutfakta? Böyle hani, evet.
İdolüm tabii ki var. Anthony Bourdain. Yani çok saygı duyuyorum. Rahmetli, çok da severdim. Hala kitaplarını her ay okurum bir kere. Bunun da kıvamı hazır. Bir yandan pilavı da yapalım.
Yapalım, aynen. Eren e, yemekle uğraşmasaydı hangi mesleği yapardı merak ediyorum.
Aşçı olmasaydı ne yapardı? Hep veteriner hekim olmak istedim.
Öyle mi?
Tabii.
Hmm.
Ondan sonra tabii tutkum beni buraya getirdi. Aşçılık okudum. Sonra şeflik yapmaya başladım. Ama veteriner hekim olmak isterdim.
Bir de bir Gökçeada hikayesi var aslında.
Aynen, Gökçeada şöyle, eşimle ilk tanıştığımda Gökçeada'ya götürdü beni. Ben normalde bütün Kuzey, Güney Ege'yi gezmiştim. Bir Gökçeada kalmıştı. Sonra Gökçeada'ya gittik. Gökçeada'ya aşık olduk. İstanbul'daki o kurumsal otelciliği bırakıp Gökçeada'ya yerleştik. Ufak bir restoran açtık. Öyle yaklaşık bir beş yıl Gökçeada maceram var.
Şunu da merak ediyorum. Şimdi izleyicilerimize buradan bir tüyo vermek istesek, böyle hani mutfakla ilgili onlara bir böyle bir ipucu versek.
Nasıl bir şey istiyorsun?
Kolay ama herkesin bilmediği bir şey olsun mesela yemekle ilgili. Ne verebiliriz?
Vanilya dünyanın en pahalı ikinci, üçüncü baharat olması lazım. Vanilya çubuğundan çok güzel losyon veya deodorant yapabilirler.
Gerçekten.
Gerçekten.
Özellikle hanımlara buradan evet güzel bir Bilgi oldu. MasterChef'le ilgili de şimdi sormak istediklerim var aslında. MasterChef'te en çok ne zorlamıştı?
Ailemden ayrı kalmak beni zorladı. Ama çok şey kattı. Sabır öğrendim. Ben çok sabırsız bir adamdım. Ama MasterChef'ten sonra gayet sabırlı bir adam oldum.
Bu sene de MasterChef All Star olacak. Görür müyüz Eren'i orada?
Nasip. <laughs>
Bu nasibi biraz olumlu mu algılamalıyım?
Olumlu algılayabilirsin tabii.
Güçlü rakipler olacaktır herhalde.
Herkes güçlü, herkes birbirinden iyi. Ama günün sonunda iyi olan kazanır.
Bence bizi sürprizler bekliyor. Ben öyle hissettim. Aldığım enerji o yönde. Bilmiyorum.
Hayatta her zaman bir sürpriz var. Sürpriz olmazsa hayat olmaz.
Şimdi ne yapacağız? Şeyi aldık.
Şimdi etlerimizi güzelce yerleştirdik. Güzelce pişirdik. Bunun üstünü harcımızla beraber kaplayacağız. Bu biraz soğusun. O arada biz pilava başlayalım.
Tamam.
Şöyle Ramazan ayına yakışır. Çok keyifli bir bulgur yapalım.
Bulgur pilavı.
Aa, bulgurda da Sergen'in üstünü tanımam.
Öyle mi?
Çok. Çok iyi bu.
Sergen'in zaten bir köftesi bir de bulgur pilavı mı meşhur?
Aa, sütlaç da iyi yapar.
Sütlaçta evet, doğru, yarışmadan hatırlıyorum. Bulgur pilavına kapya biber de koyduk galiba, değil mi?
Kapya biber, yeşil biber, bol soğan.
Soğan ve domates.
Sarımsak da koyacağız.
Sarımsak da.
Sarımsaksız olmaz. Ben çok severim.
Sarımsak da evet lezzet katıyor her yemeğe.
Tabii.
Bu programın şu an en güzel kısmı bence sonu olacak. Çünkü yemek için sabırsızlanıyoruz biz şahsen. <laughs> Hem kamera arkası hem biz.
Bizim olayımız lezzet.
Vallahi yani şu an kokulardan belli zaten ne derece lezzetli olduğu.
Sebzeler güzelce kavrulacak. Ondan sonra güzelce bulgurunu vereceğiz. Et suyu mis. Bu da hazır.
Harika. MasterChef'te jüri üyeleriyle ilgili birer böyle cümle alsam ne dersin? Somer Şef, Danilo ve Mehmet Şef için.
Nasıl? Vallahi hepsi birbirinden güzel, keyifli insanlar. Ben hepsini çok severim. Danilo Şef Güleç, Somer Şef Bilge insan, Mehmet Şef Babacan.
Evet. Mehmet Şef'le ilgili en çok duyduğum yorumlardan bir tanesi babacan olması hakikaten.
Biz hala görüşüyoruz. Devamlı sohbet, muhabbet. Orası çünkü çok büyük bir aile.
Evet, gerçekten öyle. Oradan görüştüğün isimler var mı? Yarışmacılardan yani.
Herkesle görüşüyorum. Ama Meto, Tahsin, ondan sonra Sergen, onlarla daha sık görüşüyoruz.
Metin'le, evet. Seni korkutan bir rakip oldu mu hiç? Genel bütün sezonlarda ama sadece sizin sezon için sormuyorum.
Sergen.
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 Artık MasterChef All Star'da olursa böyle güzel bir yarış izleyeceğiz gibi o zaman.
Çok çok keyifli olacak bu sezon.
Kesinlikle. Merakla bekliyoruz.
Şampiyonlar Ligi bu sezon.
Evet. Senin en sevdiğin yemek hangisi?
Keşkek.
Keşkek.
Hiç değişmez. Taş fırında keşkek.
İmza yemeğim diyebileceğin yemek hangisi?
İmza kuzularım benim ya. Yaptığım kuzu tabakları. İmroz kuzusu, Gökçe'de acayip bir kuzu ırkı vardır. Çok iyidir.
Biz bugün bu arada e, Kızıl Sakal'ın mutfağının workshop'undayız.
Aynen.
Burada olmak ayrıca bir keyif bizim için. E, tekrar teşekkür ediyorum.
Benim için de aynı.
Çok da güzel bir yer gerçekten. Aşağıda sizin üretiminiz şeyler de var. Ben tattım da hatta.
Aynen, bizim de sucuğumuz var, kavurmamız var, pastırmamız var.
Sucuk.
yüzde yüz kuzu bağırsağından yaptığımız sosisimiz var. Tokat'ta yapıyoruz kendi imalatımız. Aynı zamanda şimdi bir ekmek fırını açtık. Ekşi mayalı ekmek üretiyoruz.
Evet.
Sabah sıcak sıcak kruvasan Zekeriyaköy'de.
Oo, harika. Harika.
Devamlı aktif.
Avrupa yakasında oturanlar şanslı ama keşke Anadolu yakasında oturanlar da aynı şansa sahip olsalar dedim ben şahsen.
<laughs> Vallahi o işler belli olmaz. Belki de bir gün bir bakmışsınız Kadıköy'deyiz.
Karşıda da evet, ne güzel olur.
Olabilir.
Var mı ileriye dönük planlar neler?
İleriye dönük planlar yurt dışı düşünüyoruz. Çok sıkı bir şekilde. Güneyde bir yer düşünüyoruz.
Sormuyorum ben. Demin programın başında biraz aldım e, şeyleri ama biz onun için ayrıca geliriz tekrar bir röportaj tekrar yaparız beraber.
<laughs> Ay, daha evet keyifli olur bizim açımızdan da.
Evet. Evde çok mutfağa girmediğini biliyorum.
Evde mutfağa girmem, eşimin işine karışmam ben.
Eşin mi?
Eşim evde olması gerekiyor.
Neden? Genelde şefler neden evde mutfağa girmiyor çok?
Ben çünkü ev mutfakları amatör mutfaklar. İnsanlar yani şefler orada kendini rahat hissedemiyor. Ben evde tek yaptığım yemek barbekü.
Oo, güzelmiş.
Mangal.
Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer derler. Kadınlar için de aynı şey geçerli mi?
Bence insanoğlunun hepsinin aynı şekilde.
Katılıyorum.
Bulgurun olmazsa olmazı kuru nane.
Eskiden Anadolu'da böyle özel günlerde yemekler dualanırmış.
Öyle mi? Nasıl?
Yaparken tabii ki. Dua ederlermiş yani.
Aa, bilmiyordum bunu.
Tabii ki. Bazı, hatta bazı bölgelerde hala devam ediyor bu gelenek.
Baharatları soracağım mesela. En çok kullandığım mesela olmazsa olmaz dediğim baharat hangisi?
Mercan köşk, taze ot.
Mercan Köşk.
Mercan köşk. Kozmetik sanayinde de çok kullanılır. Fazla kullanırsan parfüm tadı verir.
Aa,
Tabii ki. Mesela bulguru kuru nanesiz asla yapmayız. O bizim.
bunu da evet ben şahsen şimdi öğrendim mesela. Ben normal kendim katmıyorum nane ama bundan sonra böyle yapacağım. Şimdi workshop'tayız dedik. Ee, bugün aşağısı da çok harika bir restoran burası. Ee, neler var biraz bahsedelim aslında izleyicilerimiz için.
Tabii ki. Yani restorantımız yüz yirmi kişilik. Ee, iki tane bahçemiz var. Bir tane bahçemiz aç-, açık ateş yapıyoruz orada. Ee, Arjantin tarzı asadolar yapıyoruz. Kuzular yapıyoruz. Aynı zamanda tokat kebabı yapıyoruz özel günlerde. Hafta sonları cumartesi pazar rezervasyonla kahvaltı servisimiz var. Bu arada kahvaltımız serpme değil, seçme kahvaltı. Misafir neyi seçiyorsa onu yiyor. Sıfır atık çalışıyoruz. Bizde her şey geri dönüşümle devam ediyor. Soğanın kabuğu bile sos oluyor bizim restoranda.
Oo, harika. Hiçbir şey ziyan olmuyor yani. Ne güzel.
Yok, yok olmaz.
Genelde hep biz alışığız ya böyle serpme kahvaltılara ama kesinlikle çok daha bence doğrusu.
Yok.
Seçme kahvaltı.
Seçme kahvaltı.
Şimdi biz bir yandan yemekleri yaparken bir yandan da sohbet ediyoruz. İşkefe tatlısı duydum.
Aynen.
Nedir işkefe tatlısı?
İşkefe Anadolu'da aslında bir yufka. Yani kilere konulan bir yufka, kuru yufka. Tokat bölgesinde işkefe derler. Biz Tokat'ımızın çok özel bir şey var, pekmezi var. Çalma pekmez. Zile'de özel yapıyoruz mevsiminde, narinci üzümünden. Yufka ile beraber bir e, pekmezli harç hazırladık. Bunu da böyle odun ateşinde sunmaya başladık. E, patentini de biz aldık, sadece bizde var. Gayet keyifli ve lezzetli, hafif. Sürpriz bir tat.
O zaman gelenler mutlaka tatsın bence.
Aynen.
Ürünleri nereden alıyorsunuz?
Ürünler şöyle, e, benim bir sözüm var her zaman MasterChef'te de söyledim. İyi bir şef, iyi bir aşçı olmadan önce iyi bir çiftçi olman gerekiyor. Biz restoranlarımızı kurmadan önce önce Tokat, Gökçeada ve burada Gümüşdere Köyü Sarıyer'de bir sera ağı kurduk. Atalık tohumlarla ürettiğimiz ürünler var bizim. Sadece kendi restorantımız için kullanıyoruz. Önce yeri ve zemini hazırladık. Ondan sonra restoranı açtık.
Çünkü bizim için sürdürülebilir tarım çok önemli. Biz de restoran olarak ilkelerimiz hep bu yönde ilerliyor. Ondan dolayı önce seralar, önce üretim, sonra tüketim.
Bu arada program da devam ediyor galiba.
Aynen, program devam ediyor. Şimdi ikinci sezonunu çekiyoruz. Hatta bitti sayılır. Son bir iki bölüm kaldı. İlk bölümde İstanbul ve köylerinde yapmıştık komple. Doğanın Ateşi diye. Şimdi ikinci sezonda Türkiye ve köyleri bölge bölge geziyorum. Gayet keyifli gidiyor.
Salça koymadık değil mi bulgur pilavına?
Yok, yok.
Lezzetli bir yemek için e, malzeme çok önemli o zaman değil mi? Kullandığımız
Lezzetli yemek için besle en önemli şey zaman.
zaman.
Doğanın bize verdiği ürünleri zamanında tüketmek gerekiyor. Yazın yaz sebzeleri, kışın kış sebzeleri ve bunun gibi şeyler.
Şu an hangi sebzeleri tüketmeliyiz mesela o zaman şu dönemde?
Bu mevsimde bir domates bence tüketmek lazım. Zaten Anadolu'nun en büyük olayı kiler kültürü. Yani yüzyıllardır bu devam ediyor. Zamanında konserve kültürü. Biz öyle yapıyoruz restoranımızda. Mesela Eylül ayında biz domates salatasında gidiyoruz Gökçeada'ya iki üç ton işliyoruz, konserveliyoruz, koyuyoruz depoya, kullanıyoruz.
Düdüklü kullanıyor musun? Düdüklü kullanmayan şefleri duydum çünkü sevmeyen.
<laughs> Ben düdüklü tencere kullanmayı MasterChef'te öğrendim.
<laughs> Öyle mi?
Vallahi billahi.
Ee, birisi daha öyle çünkü.
Ama dünyanın en güzel aleti.
Evet. Pratik.
kırk dakikada kuzu incik pişiriyoruz vallahi. Her restoranda kullanmıyoruz. Biz bu restoranda her şey ağır ateşte pişiriyoruz. Yani taş fırında. Her şey odun ve meşe girer bizde.
O zaman da daha lezzetli oluyor.
Tabii ki. Şimdi bu suyunu çeksin. Bu beş dakikaya hazır şimdi. Bunun bir peçetesini ayarlayalım. Demlendirelim biraz.
Oh, pilavımız pişti. Üstüne tereyağı.
Pilav hazır. Biraz tereyağı. Biraz sulu bıraktık bunu şimdi böyle. Böyle kremamsı bir kıvam alacak.
Neden ilk başta pişirirken koymadık, sonda koyuyoruz tereyağını?
Kremamsı bir kıvam alması için.
Hmm. Ben de bu arada merak ettiklerimi sorayım yani.
<laughs> Biraz sulu bıraktık. Şimdi güzel bir mükellef bir masa kuracağız.
Harika. Yemeklerimiz hazır. Harika bir bayram menüsü bence.
Eyvallah.
Ellerine sağlık.
Ne demek? Afiyet olsun.
Ben bir an önce programı bitirip e, <laughs> yemekleri tatmak istiyorum artık.
Şifa olsun.
Vallahi tekrar e, teşekkür ediyoruz bu güzel gün için.
Rica ederim. Ne demek?
E, çok da keyifli bir sohbet oldu.
Eyvallah.
E, senin eklemek istediklerin bir şey var mı bayram için?
Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı bayramlar.
Hoşça kalın.
Şifa olsun.